Toplumsal bir meselemiz, klişe olacak belki, kanayan bir yaramız. Ee, Suriye e, ve Orta Doğu'da Çerkezler. Bu konuyla ilgili görüşlerini bildirmek üzere ben e, sözü Uğur Pihava'ya bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Ziptihi tıs yegupşisi keguşu. Güzel bir Çerkes atasözü. Az önce aklımda kalan bir şey. Hemen oturum öncesi değerli bir kardeşim, Uğur, sana kimseye çatmaman için Suriye konusunu verdiler. Politik kimliğimi iyi bilir. Yani bir Çerkes yurtsever olduğunu iyi bilerek onun hesabını yaparak aslında o arkadaş bana bu şeyi tevdi etti. Gerçekten federasyonumuzun bu çağrısından sonra ilk toplantısı olması ve çeşitli düşünceye sahip kuruluş, grup, oluşum ve kişileri çağırdıktan sonra ben bugün ben bugün ben bugün Suriye konusuna sadık kalacağım. Söz veriyorum. Bir de şunu diyeyim, az önce Adnan Bey konuşurken veya Sezai Bey, Abhazya Anayasası kulağa hoş geliyor. İşte hedefimiz bir de Çerkesya Anayasası olursa o zaman her şey daha güzel olacak. Ee, ben sunumumu, sunumumun genel hatlarını dün Hasan Kanbolat kardeşimiz e, ana hatlarıyla söylemişti. Ben biraz daha detaya ineceğim. Ee, ben sunumumu e, yakın bir zamanda iki yıldan beri Reyhanlı'da yerleşen ve e, Çerkesya'da okuyacağım iradesini koyan Naç ailesi, ailesinin değerli kızı Yaman Naç'a hediye ediyorum. Suriye Savaşı, Orta Doğu Savaşı ve Çerkesler. Hepimizin bildiği gibi Orta Doğu coğrafyasında üç yıldan beri Suriye'de başlayan ve tüm Orta Doğu'ya yayılmaya tüm Orta Doğu, o, Orta Doğu'ya yayılmakta olan bir savaş devam etmektedir. Her ne kadar literatürde adı savaş olarak geçiyorsa da bize göre emperyalistler tarafından yüz yıl öncesinden beri süregelen bir paylaşım olayıdır. yüz yıl öncesinden bölgeyi kendi çıkarlarına göre düzenleyen İngiliz ve Fransız emperyalistlerine günümüzde Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Asya'nın gelişmiş devleri Çin, Rusya ve benzeri devletler eklenmiştir. Bölgedeki enerji kaynaklarından pay almak isteyen uluslararası sermaye tekelleri ve onları temsil eden devletlerin sayısı artmıştır.
Bölgeye müdahale edebilmek için emperyalistlere bir gerekçe gerekiyordu. Bu da demokrasi adı altında müdahalenin meşrulaştırılmasını dayattı. Bölgede bir sürü demokrasiyle yönetilmeyen krallık ve devletçikler duruyorken demokrasi dayatması belli noktalara enerji kaynaklarının millileştirilmiş, uluslararası emperyalist tekelleri topraklarından çıkarmış, Suriye, Irak, Libya gibi ülkelere belli, belli yerlere yoğunlaştırıldı. Bir de müdahaleye isim kondu. Arap Baharı, Büyük Orta Doğu Projesi yani B O P. iki bin üç yılından beri Irak'a müdahale ile başlayan proje milyonlarca insanın kanı ile beslendi. Bugüne kadar Libya'dan başlamak üzere Tunus, Irak, Mısır, Yemen gibi Arap ülkelerinde çıkarılan olaylar sonucu yönetimler değiştirildi. Emperyalistler kendilerine sanık, sadık yöneticiler atadılar. Bu coğrafyalarda yaşayan ve bu toprakların asıl sahibi halklara bir şey sorulmadı. Buna rağmen yıllardan beri halklar yüzer yüzer, biner biner öldürülüyor veya sürülüp yerinden yurdundan ediliyor, soykırıma uğratılıyor. Yoksul halklar kendilerine ait olmayan savaşlarda birbirlerinin çıkarı için ölüyorlar, öldürülüyorlar, birbirlerine saldırtılıp öldürtülüyorlar. Böyle durumlarda savaş meydanlarında savaşın gerçek tarafları hiçbir zaman görülmemiştir. Birilerinin çıkarları için çıkartılan savaşlarda hep savaşın tarafı olmayan, birbirlerini hiç tanımayan, hiç tanımayacak olan, dolayısıyla aralarında bir düşmanlığın olması asla söz konusu olmayan insanlar savaştırılmış, birbirlerine öldürtülmüşlerdir. Bugün de bölgemizde aynı şey olmaktadır. Yıllardan beri bölgeye demokrasi getireceğini söyleyerek müdahale eden emperyalistler bugüne kadar hep ölüm getirmiş, yıkım ve sürgün getirmiş, soykırım getirmiş, kısacası suçsuz, günahsız halklara felaket getirmişlerdir. Bölgede etnik ve dini farklılıklar kullanılarak halklar birbirine düşürülmeye çalışılmış, Aleviler Sunnilere, Araplar Kürtlere, Türkmenlere, Çerkeslere, Ezidilere, Süryanilere, Ermeni ve Hristiyanlara karşı kışkırtılmış, tabiri caiz ise at izi it izine bilinçli olarak karıştırılarak kaos yaratılmış ve bulanık suda balık avlanmaya başlanmıştır. Bu arada bölgede sürekli kan akmaktadır. Bunlar hep masum insanların kanlarıdır. Savaşın başından beri söylediğimiz bir şey var. Orta Doğu'da çıkarılan bu kirli savaş tüm diğer halkların olmadığı gibi Çerkes halkının savaşı asla değildir. Yüzlerce yıl soykırıma uğrayan, milyonlarca insanı savaşlarda, sürgün yollarında, soykırımda, soykırımlara uğratarak kaybeden bir halk olarak dünyanın en eski kültürlerinden birisi olarak yok olma noktasına getirilmiş olan Çerkes halkının savaşı hiç değildir.
Bu bakımdan savaşın başından beri bulundukları yeri terk etmek zorunda kalıp aramıza gelen soydaşlarımıza bu kirli savaşta taraf olmadığımızı, taraf olmamaları gerektiğini telkin etmeye çalıştık. Bu düşüncemiz ve bu yöndeki duruşumuz aynen sürmektedir. Kafkas Dernekleri Federasyonu olarak bu süreç içerisinde aramıza gelen yüzlerce insana sağlayabildiğimiz olanaklarla barınma, ısınma, sağlık, beslenme, kısacası elimizden geldiğince ve bize öncelikle güç veren toplumumuzun, toplumumuzun destekleriyle insanca yaşama koşulları oluşturulmaya çalışıldı. Federasyonumuzun ve yardımsever kişi ve kuruluşların destekleriyle süreç bugüne kadar önemli bir aksaklık olmadan sürdürülmüştür. Bu arada gitmek isteyen ana vatana yönlendirilmiş, yol ve vize davetiye giderleri federasyonumuz tarafından karşılanarak Adigey ve Kabartay Cumhuriyetlerine gitmeleri sağlanmıştır. Olanaklar ölçüsünde Türkiye'de kalan soydaşlarımıza iş olanakları yaratılmış, çeşitli bölgelerde çalışmaları sağlanmıştır. Orta Doğu, Orta Doğu'da sürmekte olan savaş Çerkes halkını ilgilendiriyor mu? Neden ilgilendiriyor? Bu soruları sorduğumuzda karşımıza bu coğrafyada şöyle bir tablonun çıktığını görüyoruz. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, yani doksan üç Harbi dediğimiz sonucu yenilen Osmanlı Devleti Ruslara direnemeyip İstanbul Yeşilköy'e kadar çekilmek zorunda kalmış. İngiltere ve Fransa gibi Avrupa'nın güçlü devletlerinin araya girmesiyle Osmanlı ve Rus Çarlığı arasında Ayestefanos Yeşilköy Barış Antlaşması imzalanmış ve bunun sonucunda bin sekiz yüz altmış dört Büyük Çerkes Sürgünü sonucunda Balkanlara yerleştirilmiş bulunan Çerkesler. Balkanlarda istikrarı bozdukları ve Slav milliyetçiliğine karşı Osmanlılarca kullanıldıkları gerekçesiyle Rus Çarlığı'nın anlaşmaya koydurduğu bir maddeyle padişah fermanı çıkartılarak İstanbul Boğazı'nın batısında hiç Çerkes bırakılmamak koşuluyla Orta Doğu çöllerine sürgüne gönderilmiştir. Bugün elimizdeki bilgilere göre seksen bini Ürdün, yüz otuz bin civarında bir nüfusun Suriye'de olduğunu, ayrıca Irak topraklarında da önemli bir Çerkes ve Çeçen nüfusun yaşamakta olduğunu biliyoruz. Bu yüzden Orta Doğu'da yanan bir ateş Çerkesleri de yakıyor. Soydaşlarımız da diğer masum insanlar gibi ölüyorlar, yaralanıyorlar, tarafı olmadıkları bu savaşın zarar görmemek için sürgün yollarına düşüyorlar. Dünyada hiçbir devlet, hiçbir örgüt ve ciddi hiçbir güç tarafından korunmayan soydaşlarımız, soydaşlarımızın kurtuluşu ağırlıklı olarak Türkiye, Ürdün, Anavatan, Kafkasya, Kafkasya'da yaşayan soydaşlarının yanında aramak üzere aramıza geliyorlar. Sürecin başından beri federasyonumuz olayları yakından izledi. Tüm olanaklarımıza ve tüm haksızlığımıza rağmen bu konuda örgütlenmelere gidildi. Soydaşlarımız Türkiye'ye giriş noktasına en yakın olan derneklerimizin yöneticilerinin de içinde, içinde olduğu Suriye Kriz Komiteleri kuruldu.
Başta Reyhanlı ve ardından Gaziantep olmak üzere Suriye sınırından geçişlerin en yoğun yaşandığı, sınıra en yakın derneklerin bulunduğu yerlerde konuyla ilgili toplantılar yapıldı, görevlendirmeler yapıldı. Takdir edersiniz ki insanları ve yaşadıkları bölge özelliklerini çok iyi analiz etmeden, tespitleri sağlıklı yapmadan sağlıklı çözümler üretmek mümkün olmuyor. Kafkas Dernekleri Federasyonu olarak aramıza gelen soydaşlarımıza öncelikli olarak Anavatan Çerkesya'ya gönderilmeleri konusu üzerinde çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Federasyon Genel Merkezi'nde bu konuyla ilgili yardımların yapılacağı bir S M S hesabı açıldı. Türkiye'de yaşayan Çerkesler bu amaçla yardımlarını bu hesap, bu hesaba yoğunlaştırdılar. Fakat süreç içerisinde yaptığımız tespitlerin halihazır durumla birebir örtüşmediğini gördük. yüz elli yıllık sürgün yaşamını Orta Doğu coğrafyasında geçiren insanlarımızın diğer tüm diaspora ülkelerinde yaşayan Çerkesler gibi bölge kültüründen kısmen de olsa etkilen, etkilendikleri, buna paralel olarak bir düşünce biçimi geliştirdikleri. Gelen insanların bir kısmının pasaportlarının olmadığı, bu durumun çoğu aile fertleri için geçerli olduğu ve bu durumun ana vatana dönüşte önemli problemler yarattığı. Türkiye'de yaşayan ikamet izni ve problemlerinden dolayı ana vatana dönüşlerin az da olsa olumsuz etkilendiği, Rusya Federasyonu'nun uyguladığı vize, vize kota problemlerinin olması. Günümüzde modern kölecilik olarak nitelendirdiğimiz bir takım insanların ve çevrelerini Avrupa ülkelerine götürüp size iş ve barınma, vatandaşlık olanakları sağlayacağız yalanlarıyla, vaatlerle Çerkes mültecilere kaf- kafalarını karıştırdıkları ve bunda da hay, hayli başarılı oldukları gözlenmiştir. Yukarıda yaptığımız tespitler sonucunda sorunu başka bir perspektiften bakmaya başladık. Anavatana gönderme düşüncesi her zaman saklı olmak üzere öncelikle sığınmacı soydaşlarımızın acil olarak bir yerlere yerleştirerek barınma ve insani yaşama olanaklarına kavuşmalarının sağlanması gerektiği görüldü. Elimizdeki kaynakların bir kısmını da olayın bu tarafına yoğunlaştırmak gerekti ve öyle de yapıldı. Suriyeli Çerkeslerin Türkiye'ye gelişleri. Suriyeli Çerkes soydaşlarımız savaş süresince Türkiye'ye çeşitli şekillerde ve çeşitli yollardan geldiler. Bunları kısaca şu şekilde açıklayabilirim. Hatay'da bulunan Reyhanlı Cilvegözü sınır kapısı karayolu, Hatay Yayladağı sınır kapısı karayolu, Şam, Beyrut, Mersin üzerinden deniz yolu ile gelenler, Gaziantep, Nizip, Karkamış sınır kapısından karayolu ile giriş yapanlar, Gaziantep üzerinden hava yolu ile Türkiye'ye getirilerek değişik bir organizasyon tarafından Nizip mülteci kampına yerleştirilen üç yüz civarında soydaşımız.
Kilis Öncüpınar sınır kapısında karayolu ile gelenler, İstanbul, Atatürk ve Sabiha Gökçen havaalanları üzerinden havayolu ile Türkiye'ye giriş yapanlar. Yukarıda açıklanan girişlerin tümünden federasyonumuzun haberi vardır. Bu sayıda yaklaşık yani temas kurduğumuz iki bin üç yüz kişi civarındadır. Federasyonumuzun birebir ilgilendiği insan sayısı. Yukarıda açıklanan girişlerin tümünü federasyonumuzun haberi vardır. Kampa götürülen üç yüz civarında kişinin diğerlerinin tamamı federasyonumuz ve buna bağlı kriz komitesi derneklerimiz tarafından yapılan müdahalelerle Türkiye'ye sorunsuz girmeleri sağlanmıştır. Bunların dışında hiçbir sınır kapısını kullanmadan sınır tellerini kaçak olarak aşıp gelen soydaşlarımızın miktarı da önemlidir. Bunların tamamına yakınının pasaportu bulunmamaktadır. Bazen ailenin fertlerinden bir kısmı yasal, bir kısmı ise kaçak olarak getirilebilmişlerdir. Yukarıda açıklanan çalışmaların dışında federasyonumuz kriz komitesi ve dernekler tarafından kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek ve ilgilerini yoğunlaştırmak amacıyla konu ile ilgili olarak bölge toplantıları düzenlemiştir. otuz bir Aralık iki bin on iki günü Reyhanlı'da Suriyeli soydaşlarımızın da katıldığı yüzlerce kişilik bir kitle ile birlikte açık hava toplantısı düzenlenmiş, soydaşlarımıza destek amacıyla bölge, Türkiye ve dünya kamuoyuna yönelik basın bildirisi okunmuştur. beş Ocak iki bin on üç günü Ankara'da federasyonumuzun örgütlediği ve Türkiye'deki tüm derneklerin ve Suriyeli sığınmacı soydaşlarımızın da katıldığı Rusya Federasyonu Büyükelçiliği önünde Suriyeli soydaşlarımıza destek amacıyla Rusya Federasyonu'ndan bu konudaki taleplerimizi de içeren basın bildirisi okunmuştur. Bu konuda tüm bunların yanında diasporada yaşayan duyarlı Çerkesler tarafından Türkiye, Almanya, Rusya Federasyonu ve Amerika Birleşik Devletleri'nde tek kişilik savaşı protesto ve Suriyeli soydaşlarımıza destek eylemleri ve açlık grevleri yapılmıştır. Ayrıca Türkiye'de soydaşlarımızın barınma ve gıda ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla ilgili kurumlarla temasa geçilmiş, bu girişimlerden bugüne kadar olumlu bir sonuç alınamamıştır. Taleplerimiz çeşitli il ve ilçe yöneticileri tarafından reddedilmiştir. Red gerekçesi kamp dışında sığınmacılara bu tür yardımların yapılmadığı yönündedir. Federasyonumuz tarafından savaşın başladığı andan itibaren Suriye'den çıkmak zorunda kalan Çerkes soydaşlarımızın iki bin kişi kadarına ulaşabildik. Güncellenmemiş bir e, bilgi, e, iki bin üç yüz oldu. Bu rakam kesinlikle gerçek rakamı göstermemektedir. Bu rakam federasyonumuzun ve bağlı kriz komiteleri ve dernek tarafından sıkı bir çalışma sonucu ulaşılabilen ve yardım amacıyla müdahale edilebilen rakamdır. Bizim kontrolümüzün dışında Federasyonumuzun ve bağlı kriz komiteleri ve dernekler tarafından sıkı bir çalışma sonucu ulaşılabilen, yardım amacıyla müdahale edilebilen rakamdır. Bizim kontrolümüzün dışında çeşitli kişi ve kuruluşlar tarafından Suriye'den getirilen, getirilenler olduğu gibi bireysel olarak yasal ve kaçak yollardan gelip bizlerle temasa geçmemiş, geçememiş olan insanlar olduğunu da biliyoruz. Ancak Avrupa ülkelerine iş ve oturum vaadiyle para karşılığında Suriye'den çıkan soydaşlarımızın olduğu da şüphesizdir. Bu konuda elimizde sayısal bilgiler bulunmamaktadır. Aradan üç yıla yakın bir zaman geçmiştir. Suriye'den soydaşlarımızın çıkışları halen devam etmektedir. E, süreyi aşmama adına buraları özet geçeceğim. E, Suriye'den gelen soydaşlarımızın Türkiye'de yerleştirildiği yerler işte Hatay ili, Reyhanlı, İskenderun, Antakya, e, Altınözü ilçeleri, Gaziantep Merkez, Adana, Mersin, e, Maraş e, il ve ilçeleri, Düzce, Balıkesir, Yalova, Bursa ilçeleri, e, Çanakkale ve Biga ilçesi, Samsun Merkez, Terme, Çarşamba ilçeleri, Kayseri, Eskişehir, Bilecik Merkez ve Bozüyük ilçeleri. Amasya'ya bağlı Hamamözü, Antalya, İstanbul, Tokat Merkez, Turhal ve Erbaa ilçeleri, Çorum Merkez, Konya, Sakarya, Elazığ ve Ankara. Ne yapmalı diye not düşmüşüm. Değerli katılımcılar, değerli konuklar, Orta Doğu'da devam etmekte olan savaş, savaşla ilgili olmayan insanları yok ediyor. Özellikle biz Çerkesler gibi halkları bu olumsuz durum daha da çok etkiliyor. Savaş başladığında muktedir devletler vatandaşlarını ve soydaşlarını Irak ve Suriye gibi savaş ortamlarından tahliye ettiler. Maalesef Çerkesleri savaş ortamından çekip çıkaracak bir dost eli bulunamadı. Ee, bunu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin olmazsa olmaz koşulu yaşama hakkı adına, Çerkes halkının Çerkes kültürünün yeryüzünün ayrı ve en eski renklerinden birisi olarak yaşaması adına, anavatan Çerkesya'da yaşama hakkımız adına, tarihsel haksızlığın düzeltilmesi adına, Çerkes halkının dünyanın özgür halkları arasında onurlu yerini alması adına, dünyanın her tarafında savaşın ve akan kanın durması adına, demokrasi ve barış adına, adalet adına talep etmenin gerekli olduğunu inanıyoruz. Bir kısa not edeceğim. Ee, şeye geçirmediğimiz, notlara geçirmediğimiz bir şey var. Ee, özellikle Çeçenistan ve Çeçenistan'a sınır olan Kabardey Balkar bölgesi, Dağıstan tarafından e, Çeçen e, halkına mensup gençler geliyor. Hepsi de böyle e, Selefist, Vahabi düşünce e, akıllarını almış işte internet ortamında çeşitli organizasyonlarla Türkiye üzerinden getir, getiriliyor.
Bunlar Nizip, e, Antep'in Nizip ilçesi ve Reyhanlı'dan giriş yapmak istiyorlar. E, aileleri bizlerle buluşuyor. Hatta gelmeden önce fotoğrafları, isimleri bu konuda bize ulaştırılıyor. E, Federasyonumuz e, ayın yirmi iki Kasım'da Reyhanlı'da bir toplantı yapmıştık. E, bu toplantıda da dile getirdim. Yani Çeçen dernekleriyle, diğer derneklerle e, temasa geçilerek bunun e, o tarafa iletilmesi. Birebir görüştüğüm bir e, genç çocuk vardı. Ben Suriye'ye gidince e, Suriye'deki rejimle savaşmıyorum, Rusya'yla savaşıyorum diyordu. Yani Suriye'de savaşması Rusya'ya karşı savaştığını zannediyordu böyle genç. Yani böyle e, beyinleri yıkanmış gençlerimiz var. E, bu konuda ne yapabiliriz bilmiyorum. Yani kafaya koymuş, tekrar götürülse dahi dönüyor, savaşmak istiyor. Aileler de böyle maalesef. E, teşekkür ediyorum.